Filistin canımız, feda olsun kanımız. Filistin canımız.
Kahrolsun zalimler, işbirlikçi hainler.
Hamas'a direnişe bin selam. Maraş'tan Hamas'a direnişe bin selam. Direnişe bin selam. Maraş'tan Hamas'a direnişe bin selam.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah.
Cihat, şehadet. Cenk, cihat, şehadet. Maraş'tan Hamas'a direnişe bin selam. Maraş'tan Hamas'a direnişe bin selam.
sekiz aya aşkın bir süredir Gazze'de soykırımda bulunan Siyonist İsrail rejimi dün gece yeni bir caniliğe imza atmış, naylon ve kumaştan yapılan çadırlara sekiz ton bomba atarak yüzlerce Müslüman Filistinli kardeşimizi yakarak şehit etmiştir. İyice zıvanadan çıkan Siyonistler insanlıktan uzak bir halde terör saldırılarını sürdürürken gerçekleşen bu son saldırı sözün bittiği yer olmuştur. Uluslararası Adalet Divanı'nın saldırıları durdurma kararı aldığı Gazze şeridinin Refah kentinde yerinden edilen Filistinlilerin çadırlarını bombalayan Siyonistlerin anlayacağı tek dilin silah ve güç olduğu net bir şekilde bir kez daha ortaya çıkmıştır.
Başkanım.